Arkadaşlar böyle bir soru örneğinde eşitin tersi eşit değildir. Küçüktürün tersi büyük eşit. Her'in tersi bazı, büyük eşittirin tersi küçüktür. Bazının tersi her. Evet, küçük eşittirin tersi büyüktür. Büyüktürün tersi ise küçük eşittir. Evet, hepiniz bunu doğru yapmışsınız. Tebrik ederim. Göktürk 5. soruyu yap bakalım. Evet. Elma yiyorum.
Beşi mi yapayım hocam?
Evet, 5'te sende. Bakın, bir matematiksel terimdir.
Tamam hocam.
Her doğal sayı için 2n eksi 1 her doğal sayı için tek sayıdır. Doğru. Bir yarim olsun gözleri yeşil. Bu hayalinden bahsetmiş. Bir hareketlinin hızı yolun zamana oranına eşittir. Evet, bu ikinci soruda herkeste farklı bir cevap gördüm. Bir saniye. Bir daha bakalım. Evet. Bakalım. Şimdi elma
Hocam 5.
Hocam elma yiyorumu
Sonra
yemek kişiye özeldir arkadaşlar.
önerme olarak mı aldın?
Üç tane olmayacak mı hocam?
Sonra şiir matematiksel terim değildir.
Ben armut yiyorum.
2. Bakın, şiir matematiksel terim değildir. 2n eksi 1 tek sayıdır. 3. Bunlar önerme olarak ifade edilir. Ondan sonra gözleri yeşil. Bu bizle ilgili değil zaten. Onu geçelim. Bir hareketlinin hızın yolun, bakın hızı yolun zamana oranına eşittir. Bu da yani 2, 3 ve 5 ne oluyor arkadaşlar? 2, 3 ve 5 önerme oluyor değil mi? Üçüncü soru.
Hocam başka ne cevaplar geldi ki?
Efendim?
Başka ne cevaplar geldi ki?
Başka evet, farklı cevaplar verenler de olmuş. Olur öyle şeyler. Şimdi bunun olumsuzu denildiği zaman her yerine ne kullanıyoruz? Bazı. Güzel, bunda güzel cevaplar gelmiş. Elemanıdır. Tamam. Bazı x elemanıdır reel sayıların. X kare, bakın büyük eşittir yerine küçüktür diyeceksiniz. Küçüktür sıfırdan. Evet, tebrikler. Bunu yapanları da görüyorum. Evet, şu an en son baktım.
Hocam bu tür soruları hiç sevmiyorum.
Evet, ama bak her'in tersi bazı.
Hocam neden de şu reel sayılar ve doğal sayılar ayırt edemiyorum.
Yok. Evet. Reel bütün gerçel sayıları ifade ediyor. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp artı sonsuza kadar gidiyor. Tamam mı? Tam sayılar eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar gidiyor. Rasyonel sayıları biliyorsunuz. 7. sınıfta da gördünüz detaylı bir şekilde. Paydası sıfır olmamak şartıyla kareköklü <clears throat> veya virgülden sonra sonsuza gitmemek şartıyla, yani irrasyonel olmamak şartıyla pay ve paydası olan negatif, pozitif bütün tam sayılar neydi? Aynı zamanda bütün sayılar kesirlerin negatif ve pozitif halini düşünün. Bunlar da rasyonel sayılardı değil mi?
Bir de doğal sayılar sıfırdan başlıyor. Evet. Bir de kesirlerimiz vardı. Onları biliyorsunuz pay payda ifade eder. Evet. Şimdi diğerlerine gelelim. Daha ben çok soru çözmek istiyordum ama. Evet. Evet. Burada bakın ne diyor? Kaç tanesi 1'e denk gelir? Veya olanlar bakın. P veya P'nin değili. Mutlaka birinden biri sıfırdır. O yüzden biz buna V olduğu için sıfır deriz. Burada veya olduğu için 1'dir. Çünkü neden? Bir tane 1 olması yeterli. Burada ise mutlaka biri 1 ise diğeri sıfırdır. Bu da 1. Sonra şuna geldiğimiz zaman P'nin değilini bilmiyoruz arkadaşlar. Cevap P'nin değilidir. Bunun cevabı ise sıfırdır zaten. Biliyoruz. Netlik ifade ediyor. O yüzden kaç tane sıfır var deseydi bir tane ama kaç tane bir var dediği için iki tane doğru yapıldı. Altıncı soruyu kim yapacak? Evet Yunus Emre. Altıda ne yapıyoruz? Liste yöntemiyle. N bir doğal sayı dediğine göre sıfırdan başlayacak. Artı sonsuza kadar gidecek değil mi? Yunus Emre sesin çıkmıyor.
Evet hocam.
Evet. Sonra ne yapıyoruz? 5 ile 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12'ye kadar olan sayılar. Çünkü altında ne yok? Küçük eşittir yok değil mi? Eşittir olsa 4 ve 13'ü de dahil ederdik. 7. soruya bakalım. Evet, ne diyor burada? İlan edilmedi. Veya yerine V diyoruz. Saat değildir. Evet, 24 saat değildir diyerek de bu şekilde cevabımızı verebiliyoruz. Evet, chat bakalım. Burada bir tek arkadaşlarınız evet V'yi edilmedi. Evet, Göktürk de bunu doğru yaptı. Diğerlerinin en son kontrol ettiğim kağıt evet burada açık kaldığı için Göktürk'ünküne baktım. O da doğru. 7'ye geliyoruz. 7 numara bakın. Bileşik önermesinin tersi nedir Alpan? Hayrunisa 10. soruda senin. Evet. Ayşe Naz 11 senin. Ecrin 12 senin. Haydi bakalım bunlar.
Hocam ben tamam.
Efendim Ecrin Melis?
Hocam tamamdır.
<laughs> Tamamdır. Şimdi bazı değil. Bunu biliyorsun değil mi Ecrin Melis? Çünkü niçin bazı dediğimiz zaman ne oluyor? Evet, cevap nedir Ecrin Melis?
Hocam hangi soru şu an, bir dakika elim dondu.
12. soru senin Ecrin Melis. 10 Hayrun İsa'nın. 10 Hayrun İsa. 11 Ayşe Naz.
Tamam.
Ayşe Naz düşme, sessiz duruyorsun. 12 Ecrin Melis.
Evet, cevaplarınızı işaretleyin bakalım. Beylerden ses çıkmadı, biz de hanımlara verelim dedik.
Oldu mu?
Evet, bu soruyu doğru yapanları da görüyorum. Aferin arkadaşlar. Türkiye'de A harfiyle başlayan iller. Güneydoğu Anadolu'su bazı şehirleri diyor, bazı erkekler diyor olmaz. Birkaç öğretmen diyor olmaz. Evet doğru. Bitlis'in birkaç tanesi dediği için olmaz. Bazı, güzel, çirkin, eski, yeni gibi terimler herkese göre görecelik kavramı farklı olduğu için olmaz. Tüm asal sayılar tek midir Hayrunisa? Hayrunisa, tüm asal sayılar tek midir? Evet, Hayrunisa mikrofonunu açtı. Evet. Evet Hayrunisa.
Evet.
Evet. 2 nedir? 2 çift bir asal sayıdır değil mi Hayrunisa?
Evet.
Öyleyse ne olur? Bu önerme sıfırdır değil mi? Yanlış bir önerme olduğu için sıfırdır. Evet Ayşenaz, soru sende.
Tamam. İki eleman değildir H'nin.
Evet.
Bir eleman değildir. Bu üçgen yani elemanıdır H'nin ve H elemandır H'nin.
Ama arkadaşlar sınavda böyle çıkmayacak biliyorsunuz değil mi? Sınavda şöyle bir tane daha verilecek mesela. B, H denilecek. Şuraya 1, 2, şuraya 3 yazılacak.
İnşallah 20 soru sonra.
Örnek veriyorum. Evet, bu şekil B, işte H fark B parantez içinde kesişim B kümesi B kesişim H diye çıkabilecek mesela. Ya da birleşim. Şurayı birleşim verir. B kesişim H nedir? 3'tür. A fark B de Adana, Van, üçgen ve paralel olduğu için bir de 3'e ekleyeceksiniz. Böylece bileşimini bulmuş olacaksınız. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hepiniz gayet verimli çalıştınız. Soruları çözdünüz. Şurada bakın küçük eşittir diyor. Yani 2x artı 1 hem eşitmiş hem de sıfırdan küçükmüş. Böylece 25'e eşit olmayan diyor. Evet, bu soruyu kim çözecek? Alpan, bu soru senindi.
Hocam 8 benim normalde ama çözeyim.
Yo, 7.
Hangisi hocam?
7 senin. 8, evet doğru, 8 senindi. Bunu şimdi Yunus Emre zor der. Göktürk, bunun cevabını ne buldun?
Hocam istiyorsanız çözebilirim.
Çöz, yazın.
Hangisinin hocam?
Bunun cevabını arkadaşınız doğru yaptı Göktürk. 7. soruyu.
Birinci soruyu.
Evet.
Evet hocam, yazdım oraya.
Yaz bakalım.